Arkadaşlar merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizinle biraz dolar T L üzerine konuşmak istiyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edenler bilir ki ben genelde dolar T L'de hedef fiyat verirken diğer ekonomistlerin aksine daha temkinli davranıyorum. Böyle çok uçuk on lira, on beş lira, yirmi hatta otuz liralar gibi fiyat veren ekonomistler var. Ben onlar gibi değilim. Daha gerçekçi ve daha temele, temel analize dayalı hedef fiyatlar veriyorum. Zaten sosyal medyamı takip edenler bilir. Yılbaşında Merrill Lynch'in yaptığı çalışmaya dayanarak dolar T L'nin yıl içerisinde en fazla görebileceği seviyenin, ki bu altı aylık seviyenin yedi on yedi yirmi olacağını söylemiştim. Ancak şu içinden geçtiğimiz dönemle birlikte bence ilk defa dolar T L'de on lira hedef fiyatı anlamlı hale geldi. Bunun nedenlerini bu videoda tek tek açıklayacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Geçenlerde Merkez Bankası çekirdek enflasyonu yeniden yukarı yönlü güncelledi. Yani çekirdek enflasyonda artış bekliyor. Zaten hem artışı hem de artış hızının yükseldiğini söyledi. Normalde böyle bir ekonomide faizlerin de enflasyonla birlikte yukarı yönlü yükselmesi lazım. Ancak faizleri takip ederseniz bizde tam tersi şekilde enflasyon yükselirken faizler aşağıya iniyor. Bunun da sebebi herhangi bir ekonomik dinamiğe değil, merkezin faizi olan tutumuna dayanıyor. Buradan baktığımızda aslında ekonomik anlamda şu anda içinde bulunduğumuz ekonomide bir çelişki söz konusu. Enflasyon yükselirken normalde faizler düşmez. Böyle bir durumda, yani enflasyon yükselirken faizlerin düştüğü bir durumda normal şartlarda dövizin uçması lazım. Yani hem doların hem euronun hem de diğer yabancı para birimlerinin T L karşısında çok ani ve çok sert bir şekilde yükselmesi lazım. Ancak yükselmiyor. Peki bunun nedeni ne? Şöyle söyleyeyim. Dolar endeksini takip ettiyseniz eğer, dolar endeksi gelişen ülke para birimleri karşısında ciddi manada değer kaybetti. Bunun sonucu olarak da ülkemizde de aslında dolar T L karşısında değer kaybetti. Şunu söyleyeyim, dolar T L ile ilgili şunu karıştırmayın. Doların değer kaybetmesi ya da değer kazanması, T L'nin değer kaybetmesi ya da değer kazanması. Bu ikisi genelde birbirine karıştırılır. Ancak bu ikisinin ayrımını da ben diğer videolarda anlatacağım. Ancak şunu söyleyeyim. İki para birimini birbirinden farklı olarak düşünmeniz gerekiyor. Her ne kadar birbirine endeksli ve o endeksten bir fiyat çıkıyor olsa da biz halk olarak genelde dolar yükseldi olarak bakıyoruz. Ancak şunu söyleyeyim. Şu son birkaç yıla baktığımızda içinden geçtiğimiz süreçlerde aslında dolar yükselmedi, T L değer kaybetti. Bunu T L'nin diğer para birimleri karşısındaki performansına bakarak da anlayabilirsiniz. Tekrardan konumuza dönecek olursak, dolar T L bu pandemi sürecinde artı Amerika'da olan ayaklanmalar esnasında gelişen ülke para birimleri karşısında ciddi manada bir değer kaybetti. Biz de buradan olumlu şekilde etkilendik.
Ancak bizim olumlu etkilenmemiz sınırlı oldu. Beni de korkutan nokta aslında burası. Dolar endeksi gelişen para birimleri karşısında neredeyse yüzde on beş hatta yüzde on yediler civarında bir para, bir değer kaybı yaşarken bizde bu maalesef ki sınırlı kaldı. yüzde sekiz, yüzde dokuzlarda sınırlı kaldı ve sonradan güçlü şekilde toparlanıp yüzde altı yetmiş altı, yetmiş dört, altı yetmiş beşlerden toparlanıp altı seksen beş, altı seksen altı aralığında sıkışıp kaldı. Teknik analizde bir finansal ürünün fiyatı belli bir periyotta belli bir fiyata sıkışıyorsa ona takoz denir. Dolar T L'ye baktığınız zaman altı seksen beş altı seksen fiyat aralığında sıkışan bir dolar T L fiyatı görüyorsunuz. Bu takozların sonucunda ne olur? Bu takozlar mutlaka bir yerde kırılır ve takoz kırıldığında aşağı ya da yukarı yönlü çok sert hareketler olur. Şu an içinde bulunduğumuz duruma baktığımızda takozun kırıldıktan sonraki dolar T L'nin yapacağı hareketin aşağı yönlü olduğunu söylemek birazcık güç olur. Bu takoz kırıldığında, yani altı seksen beş altı seksen altı direnci geçildiğinde, ki geçilmesinden kastım sert geçilip altı doksan altı doksanların üzerine atması, altı doksan beşleri görmesi, sert kırılması bizi bir anda çok sert olarak yukarı yönlü götürecektir. Elbette ki bizi on liraya götürecek hareket bu değil. Peki bizi on liraya götürecek hareket ya da on liraya götürecek durum ne? Bizi on liraya götürecek durum şu. Bizde hasır altı edilen döviz, borç, stoğu problemi var. Heceleyerek söyledim. Döviz, borç, stoğu problemi. Bunu maalesef ki şirketlerin birçoğu ve kamu, işin kamu tarafı kabul etmiyor. Daha doğrusu edip etmediğini bilmiyorum ancak bu problemi çözme yönünde ne özel sektörden ne de kamudan gerekli adımlar atılmıyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine baktığımız zaman kısa vadeli borçların yaklaşık yüz altmış beş milyar dolar civarında olduğunu görüyoruz. Bu borçların yaklaşık yüzde yetmişi özel sektörün, yüzde yirmi beşi de kamunun. Böyle baktığımız zaman aslında kamu az borçlu gibi gözükebilir. Diğer Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımızda da resmi olarak, yani rakam olarak, oransal olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti diğer Avrupa ülkelerine göre gerçekten daha az borçlu. Ancak burada birçok kişinin gözden kaçırdığı ya da bilerek görmezden geldiği bir nokta var. Bu yüz altmış beş milyar dolarlık borcun yüzde yetmişine sahip özel sektör genelde borçlanmalarını devlet desteğiyle yaptı. Devlet garantisiyle yaptı. Pardon, özür diliyorum. Yani aslında özel sektörün borçlarının yüzde sekseni devlet garantisinde. Olası ters bir durumda özel sektör borçlarını ödeyemediğinde özel sektörün borçları da devletin üzerine kalacak. O oranı da düşündüğünüzde, en olumsuz senaryoda bu oranı da düşündüğünüzde Aslında devlet dolar bazında o kadar da borçsuz ve o kadar da iyi durumda değil. Peki bir diğer problem ne? Bir diğer problem şu. Swap faiz oranları ülkemizde arttırıldı. Bunun olumlu etkisi olarak dışına döviz çıkışları bir miktar engellendi. Ancak bunun şöyle olumsuz bir tarafı var ki bu uzun vadeli eğer swap faizleri değişmezse bizi gerçekten zorlayacak bir durum. Yurt dışından yatırım amaçlı ya da kredi amaçlı dolar ya da diğer dövizlerin girişi ciddi manada zorlaştırıldı. Yani bizim hem iş adamlarımız hem de bankalarımız yurt dışından döviz bulmakta şu anda zorlanıyorlar. Artı olarak yabancı yatırımcı kısa, orta ve uzun vadeli Türkiye'ye yatırım yapmaya gelmiyor döviziyle. Bunun da sebebi swap faizlerinin arttırılmış olması. Yani aslında daha hiç yatırım yapmadan bir yatırımcı buraya gelirken o swap faiziyle karşılaştığında direkt eksi bir bakiye ile başlıyor yatırımına. Zaten çok güvenli liman olarak görülmediği için Türkiye cezbedici değil. Artı faiz oranları da çok düşük. O yüzden mevduat yatırımcısı da zaten gelmiyor. Ki mevduat yatırımcısı dövizini bozdurup gelse ya da dövizini alıp bankalarda döviz mevduatında değerlendirse swap faizinden ötürü hem reel hem de belki de T L'ye çevirdiğinde nominal olarak da bırakın değer kazanmayı, gelir elde etmeyi negatif gelirde kalacaktır. Yani aslında parasında azalma olacaktır. O yüzden yatırımcı gelmiyor. Özel sektör ve bankalar yurt dışından para bulmakta zorlanıyor. Bunun üzerine videonun geçmiş kısımlarında söylediğim gibi bir döviz borç stok problemimiz de var. Artı olarak beni rahatsız eden bir durum da şu. Merkez Bankası sürekli olarak döviz satışı yapıyor. Aralık iki bin on dokuzdan beri Merkez Bankası'nın net döviz rezervine baktığımız zaman sürekli olarak bir azalışta olduğunu görüyoruz. Aralık iki bin on dokuzda yaklaşık yirmi dokuz otuz milyar dolar civarında olan net döviz rezervi Merkez Bankası'nın Haziran iki bin yirmiye geldiğimizde, gerçi en son elimizde Mayıs verisi var. Mayıs verisine baktığımızda eksi yirmi yedi milyara kadar gerilemiş durumda. Artı otuz milyardan eksi yirmi yedi milyara kadar geldi. Yani aslında hem kamu gibi, özel sektörümüz gibi artık Merkez Bankamız da döviz borçlusu. Döviz borç stoğu problemine müdahale etmesi gereken, o problemi çözmesi gereken ya da en azından yapacağı hamlelerle bir miktar azaltması gereken Merkez Bankası da artık gözümüz aydın ki döviz borçlusu. Peki dolar T L altı seksen beş altı seksen aralığında sıkışmış olarak daha nereye kadar devam eder? Bundan sonrası tamamıyla benim kendi görüşüm. Yatırım tavsiyesi olarak almayın. iki bin on sekiz Ağustos'unda olduğu gibi iki bin yirmi Ağustos'unda da dolar T L'de sert yönlü bir kırılma olmasını ve bu kırılmanın da dolar T L'yi dokuzlara hatta onlara götürmesini bekliyorum. Umuyorum önümüzdeki Ağustos ayında böyle bir şey gerçekleşmez. Çünkü iki bin on sekize baktığımızda bir Ağustos'ta beş lira olan dolar T L on üç Ağustos'a geldiğimizde, yani sadece on üç günlük bir süreçte yedi yirmilere tırmandı.
Neredeyse yüzde ellilik bir artışla karşı karşıya kaldık. Bu on rakamı da aslında buradan çıkıyor. Aynı iki bin on sekizde yaşandığı gibi yine bir döviz problemi olması durumunda yüzde ellilik bir artışla dolar T L yaklaşık on liraları görüyor. Buradaki asıl problem şu ki o bir siyasi problemdi ve elimizde Rahip Brunson vardı. Rahip Brunson'dan dolayı bu problem olmuştu. Rahip'i bıraktığımızda dolar T L birazcık gevşedi ve eski fiyatlarına geri geldi. Bu sefer maalesef ki elimizde bırakacağımız bir rahip de yok. Ve tamamıyla ekonomi içerisinde, ekonomi dinamikleri içerisinde gerçekleşecek bir kriz, döviz krizi. Eğer böyle bir olumsuz senaryoyla karşı karşıya kalırsak, böyle bir senaryoyla karşılaşmamız durumunda tamamıyla ekonomik dinamikler içerisinde bu krizi çözmek zorunda kalacağız ve altı seksen beşten on liraya çıkan dolar T L tekrardan altı seksen beşlere geri gelir mi? Gelirse nasıl gelir? Hangi ekonomik politikalarla gelir? Ve bu ekonomik politikalar bizleri hangi olumsuz durumlarla karşı karşıya getirir? Bunları şu anda öngörebilmek pek de kolay değil. Ancak videonun başında da söylediğim gibi ben dolar T L'ye hep temkinli yaklaştım. Hiçbir zaman dokuz olacak, on olacak, on beş olacak diye tahminlerde bulunmadım. Ki bu tahminlerde bulunan ekonomistlerin, ki birçoğu bence sözde ekonomist, sırf dikkat çekmek için ya da propaganda olması için ya da siyaseten ayrı görüşte olduğu için bu tahminlerde bulundular. Hatta birçoğu zaman vererek şu zamanda dolar on lira olacak diye dikkat çekmeye çalıştılar. Ancak o dönemlerde doların dokuz on lira olmaları olması kısa vadeli ve orta vadeli mümkün değildi. Şu pandemi dönemiyle birlikte bence ilk defa doların maalesef ki dokuz lira on lira fiyatlarına gelme ihtimali ciddi manada ekonomik dinamikler içerisinde de belirdi. Bu üzücü bir durum. Maalesef ki iç üretimi güçlü olan bir ülke değiliz. Genellikle dışarıya bağlıyız ve her şeyi dolarla, dövizle alıyoruz. Bu zaten fiyatlar karşısında zor durumda kalan halkı fiyat yükselişleriyle birlikte daha da zor durumda bırak- bırakabilir. Umuyorum böyle bir durum yaşanmaz. Ancak problemleri hasır altı ederek o problemleri yok edemeyiz. Dediğim gibi döviz borç stoğu problemimiz var. Bu ülkede döviz borç stoğu problemi vardır. Ki Merkez Bankası bile swaplardan olan gelirleri kenara koyarsak net olarak dokuz milyar dolar sadece Nisan ayında borçlandı. Ki zaten anlat, anlattığım gibi swap faizinin artışı bize orta kısa ve uzun vadede olumsuz yansıyacak. Oradan alınan gelirler devamlı olarak sürecek gelirler değil. Bir yerde o gelirler de kesilecektir. O yüzden ben hesap yaparken Merkez Bankası net döviz rezervini hesaplarken swap gelirlerini kenarda bırakmayı tercih ediyorum. Bunun daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Umuyorum ileriki günlerde bu problem çözülür bir şekilde. Nasıl çözüleceği ile ilgili benim de hani fikirlerim, tahminlerim var nasıl çözülebileceği ile ilgili, ancak bu gerekli adımların atılıp atılmadığını göreceğiz. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir video daha çekebilirim. Daha detaylı olarak bu problemin ne olduğunu ve nasıl çözülebileceğini anlatan bir video yapmayı daha düşünüyorum.
Umuyorum dolar T L'yi kısa vadede on lira olarak görmeyiz. Ancak dediğim gibi ilk defa ciddi manada bu olasılık belirdi. Kendinize iyi bakın. Yeni videolar yapmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda sosyal medya linklerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.